Selamlar dostlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün de Bitcoin, kripto paralarda ciddi bir yükseliş hakim. Hemen anlık böyle bir video çekeyim istedim. Güncellemelerimizi yapalım istedim. İlk önce bizle beraber kazananları şimdiden tebrik ederim. Gerçekten grupta çok güzel işlemler yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grubumuzda e, AVAX'tan ne yapmışız en son yüzde iki bin dört yüz yirmi bir P N L ile pozisyonu kapatalım veyahut da yarım kapatıp girişe stop atıp yirmi sekiz yetmiş beşi bekleyelim dedim. En iyisi pozisyonumuz, pozisyonumuz var. Heyecandan konuşamıyorum. yüzde üç yüz on sekiz karla devam ediyoruz. Ardından ada pozumuz var. Bakın on iki bin, yüzde on iki bin üç yüz dört nokta doksan P N L. Yalnızca iki saatte dostlar, hatta bir saatte da olabilir, iki saatte de olabilir. Karımız var. Bu pozisyondan da yarısını kapatıp girişi stop attım. Saatler içerisinde manyak ötesi bir kar yakaladık. Peki kripto para piyasasında ne oluyor? Muhtemelen Trump da, anladığım kadarıyla Trump bir konuşma yaptı. Bundan sebep yükseldi. Zaten en son nerede kaldıysak oradan güncellemelerimizi yapmaya devam edelim. Bu şekilde de pozlarımın P N L'lerini de sizlere göstermek istiyorum dostlar. Şimdi en son B T C'de ne yapmıştık? yetmiş dokuz bin dört yüz on iki dolarda giriş yapmıştık ve fiyatımız buralardaydı arkadaşlar. Ne demiştim? Pozisyona güvenme, güvenmeyenler direktmen buradan ufak miktarda kar alıp girişine stop attıktan sonra safe bir şekilde, arkadaşlar yazmayın Telegram'dan artık, safe bir şekilde güzel bir şekilde pozisyonu taşımaya devam edebilir ve taşıyıp ileride ilerleyince kar alabilir. Şimdi ikinci kar alma noktamız geldi dostlar. İkinci karı burada alabiliriz. yetmiş dokuz bin dört yüz on iki dolardan yakaladığımız pozu yaklaşık arkadaşlar on beş bin dolar yukarısındayız. on beş bin dolarlık bir yükseliş yakaladık bu yetmiş dokuz bin dört yüz on iki dolardan. Bu on beş bin dolarlık güzel yükselişle zaten giriş stoplu yetmiş dokuz bin dört yüz on ikide buradan da bir miktar kar alın ve geri stoplu şekilde kar alarak ta-, pozisyonu taşımaya devam edin. Burada ikinci kar alma noktamız bu range'in orta noktası doksan dokuz bin yedi yüz elli dolar, yedi yüz dolar civarlarında. İkinci kar alımını yüz sekiz bin üç yüz dolarda da gelirse üçüncü, pardon dördüncü kar alımını veya da üçüncü kar alımını neyse artık sizin için yapabilirsiniz. Burada çok güzel nokta atışı yetmiş dokuz bin dört yüz on ikide Desteğimizden sekmiştik. Burada demiştim ki artık fiyatımız neredeydi dostlarım? Fiyatımız bu noktadayken, bakın bu noktadayken ne demiştik, ne konuşmuştuk? Fiyatlar zayıf, hacimsiz. Burada isteyen biraz kar alıp girişe stop çekip pozisyon yükseldikçe kar alabilir demiştik. Eğer burada tekrardan girişe gelirse zaten delip geçer, bir sonraki desteğe düşer demiştik. Bir sonraki desteğe gerek kalmadan direkt ben buradan pozisyona devam ettik. Yeni girişler için, yeni girecek pozisyonda arkadaşlar için ben hala piyasanın risk barındırdığını düşünüyorum. Ama isteyenler fiyat yükseldikçe O T çekerek, yani Fibonacci'yi alırsın dostum. Buradaki swing dipten buradaki swing high'a koyarsın. Bu swing high yenilenmediği sürece bu Fibonacci'nin sıfır beşinden giriş yapıp pozisyonu yeni bir high yapmaya götürebilirsin. Bu Fibonacci, e, sıfır beşe gelmeden tekrardan, e, high'ı kırılırsa yenilersin. Yeni sıfır beşe emir koyarsın ve bu şekilde pozisyonları yeni giriş için yeni girecekler takip edebilir. Benimle birlikte buradan girenler ise kârda pozisyonlarda kar alsınlar ve devamını getirir sonra zaten dostlar. Ethereum tarafına baktığımız zaman Ethereum tarafında gördüğünüz gibi aşağıdaki likiditenin alındığını konuşmuştuk. Aşağıdaki likidite alındıktan sonra burada normalde ilk hedefin sıfır beş noktasına gidiş olduğunu göstermiştim. Nokta atış, bakın nokta atış burada inside bar mum formasyonumuzun hedefi, ilk hedefi çok güzel bir şekilde çalıştı ve ilk hedefi olan sıfır beş noktasına nokta atış fiyatım geldi ve burada direnç yedi. Burası direnç konumu. Ondan kar alın diyorum dostlar. Yani fiyatlar buradan düşecek değil ama güzel bir kar alım noktasındayız şu an. Bundan kaynaklı kar alalım. Ethereum'da hala tehlike devam ediyor. Ethereum'un dostlarım iki bin dokuz yüz yirmi üzerinde bir günlük kapanış yapması lazım dostlar. Buradaki düşen trendten tamamen kurtulabilmesi için. Fiyat halen günlükte baktığımız zaman düşen trendde devam ediyor. Biz sadece şu anda buradaki ara bölgeyi trade'ledik ve bu kadar ciddi güzel karlar aldık. Eğer Ethereum'da likidite alımıyla gene işleme girmiş olanlar varsa bu noktadan kar alsınlar. Girişine stopu çeksinler. Zaten girişi en aşağıda olacaktır. Çünkü biz bu pozisyonu bir saatlikteki likidite alımı veyahut da dört saatlikteki likidite alımına göre konuşmuştuk bu noktada. Yani girişi burada olması lazım alanın. İkinci, hatta bugün bizim işlem grubumuzda ikinci giriş yerini soranlar olmuştu. İkinci giriş yeri buradaki yeşil alanından bahsetmiştim ve buradan zaten fiyat yükseldi dostlar. Şimdi Ethereum'da yeni girişler riskli olur mu? Olur. Yeni giriş için tekrardan yer aramak istersem buradan dönüş mum formasyonu bakılabilir tekrardan. Ama risklidir. Ethereum halen Düşen trenddedir dostlar. Bu düşen trendin kırılması için iki bin dokuz yüz yirminin üzerine günlük mum kapatması lazım ki biz artık retestlerde gönül rahatlığıyla fiyatı longlayalım. Şu anlık gönül rahatlığı, rahatlığıyla fiyatı sürekli longlamak saçma olur. Güzel desteklere geldiğinde dönüş mum formasyonu arayarak işlemlere çok isterseniz dahil olabilirsiniz. Bunda da gene bu sefer dönüş mum formasyonu arayacağımız alan iki bin iki yüz yetmiş iki buçuk, iki bin iki yüz seksen, iki bin iki yüz kırk civarları arasında bir dönüş mum formasyonu Ethereum'da bakabilirsiniz dostlar. Hemen bakalım A D A Coin'de ciddi bir yükseliş yaptık. Bakın çok ciddi bir yükseliş yaptık. Nerede? Tekrardan göstereyim. yüzde on iki bin üç yüz dört arkadaşlar. iki saatte ya, iki saatte bu yükselişi yakaladık. Ne demiştim? Bakın ya şu yükselişe bak, yüzde yetmiş küsürlük bir yükseliş oldu. Ne konuşmuştuk dostlar? Defalarca dedim, bu dedim buradaki sıfırın üzerine, buradaki bir noktasının, buradaki inside bar formasyonunda high'ını alacak. Ne zaman alacak? Bu gelecek sıfır beşin sıfır beş bu noktada direnç olacak. sıfır beşin üzerine attığı gibi yükselecek veyahut da gelecek düşmeye devam edecek. Pardon. Veyahut da düşmeye devam ederse de sıfırın altından likiditeyi alıp yükselecek. Ama bence kesinlikle bunların hepsi buradaki high noktalarını almaya gidecek demiştik ve çok güzel gitti. Adada şu an yeni girişler için buradaki artık sarı bant tekrardan gelirse destek olacaktır. Bu da neresi arkadaşlar? sıfır o seksen üç sıfır seksen dört civarı bir destek bölgesi artık adada. Burası da artık bir ara destek direnç bölgesi oldu fiyatta. Bu noktaya tekrardan ada gelirse dostlar bu noktada dönüş mum formasyonu arayıp işlemlere yeni bir high yaptırmak için dahil olabilirsiniz. Çok fazla bu kadar retest vereceğini zannetmesem de gelirse değerlendirebilirsiniz. En azından şuradaki bakın şu noktadaki likidite alınana kadar fiyatı götürebilirsiniz. Bu nokta artık çok ciddi bir çok ciddi bir direnç oldu dostlar. Bu direnç olmasını gördükten sonra burada retest'te işleme dahil olup bu dirençteki likidite almaya fiyatı götürebilirsiniz. Ama ilk likiditeyi alırsa artık yapacak bir şey yok. Pozisyonu kaçırdınız demektir. Bizim asıl gireceğimiz yer burasıydı ki nitekim biz değerlendirdik bu. AVAX'ta tekrardan gereksiz yere stop olduğumuzu şu fitilde, şu mumda bahsetmiştim. Bu mumda gereksiz likidite olduktan sonra ben demiştim ki, pardon, stop olduktan sonra şu mumda bakın gereksiz bir stop olmuştuk. Ben demiştim ki bu pozu tekrardan değerlendireceğim. AVAX'ta tekrardan giriş yapacağım. Nitekim tekrardan giriş yaptım. Burada ilk hedef olan sıfır beşe Geldi sayılır. Ethereum dirence geldiği için bunda da kar alma metodunu seçtim. Bunda da yarım kapatıp girişe stopumu çektim ve ikinci hedef olan buranın high noktasını bekliyorum. Diğer coinlere göre evet birazcık hacimsiz. Bundan kaynaklı isterseniz tamamında pozisyonun kapatabilirsiniz. Ben çok ciddi karlar aldığımız için adadan vesaireden burada yarım kapatıp girişe stop atmayı seçtim. Burada girişleme stop etmediği sürece high noktasına gelirse de buradan da tamamen pozisyonu kapatmayı düşünüyorum. Yeni bir giriş için AVAX uygun değil bence arkadaşlar. Link tarafına baktığımız zaman linke herhangi bir giriş yapmamıştım. Link yeni bir giriş için bence uygun. Hacimsiz bir coin ama buraya retest verirse arkadaşlar şu bölge linkte dönüş aranacak bölge. Burada kısa bir süreliğinde dönüş mum formasyonu verirse ilk hedef ardından ikinci hedef fiyata yaptırırız. Fakat ilk hedefe varırsa o zaman pozisyonu değiştirmemiz lazım. Yani ilk hedefe varırsa pozisyon burada artık retest'te long'a başka bir yerden dahil olmamız lazım. Onu zaten yarın eğer olursa zaten her gün günlük video attığımız için güncellemesini geçerim. Bizde kalın, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açın, haberdar olun dostlar. Solana tarafında bakın trendimiz vardı, düşen trendimiz, bu trendimize takıldı şu an fiyat. Bu aşağıdaki yeşil bant destek olabilir. Destek olduğu için burası destek olacağı için ben burada henüz bir giriş modeli seçmedim, beğenmedim. Burasının destek olduğunu görürsek ve burada oyalanma görürsek arkadaşlar burada kısa süre market structure break ardından şu trendin kırılımında sonra işleme girebiliriz ta ki buradaki yeşil alana kadar. Ama buradaki düşen kırmızı trendin kırılmasını beklememiz ve buradaki yeşil alanın da fiyatta destek oluşturmasını beklememiz lazım. Güncellemeleri Solana tarafına da geçeceğim takibimde. Henüz bir girişim yok. B N B tarafta giriş vermedi. Verseydi bu noktadan girecektim. Bildiğiniz gibi buradan biraz geri çekim yaparsa ilk hedef burası, sonraki hedef de burası olacak şekilde girecektim B N B'ye. Girenler varsa bereket versin. Ben değerlendiremedim. Farklı coinlerde nasibimiz varmış. Burada çok fazla nasibimiz yokmuş. B N B'yi çok fazla değerlendiremedim. Bu noktada birazcık buraya gelseydi bu noktada dönüş mum formasyonu yukarıyı doğru çıkartacaktım ama direktmen yükseldi ve hedeflerini tamamladı. Eğer pozisyona girenler varsa bu nokta güzel bir kar alma noktası. Ardından zaten buradaki sarı yerde altı yüz yetmiş sekiz dolarda diğer karını da alır, isterse taşırsa pozisyonu.
Evet dostlar, hemen videoyu kısacık bölüyorum. Burada açıklamalar kısmında M E X C borsasında bırakmış olduğum davet kodunda M E X C'ye kayıt olarak sekiz bin dolara kadar e, bonus ödül kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada komisyon indirimlerinden de yararlanacaksınız. M E X C'de bildiğiniz gibi zaten çok düşük komisyonlar var. Ekstra komisyon indirimleri ve sekiz bin dolara kadar bonus ödül, e, kazanıyorsunuz. Ve aynı zamanda direkt kayıt olduğunuz gibi sizlere benim linkimde kayıt olanlara yirmi dolarlık bir bonus da veriyor. Hemen açıklamalar linkinden kodu bulabilirsiniz. Aynı zamanda BİNGX borsasıyla da gene bir referans linki bıraktım. BİNGX borsasında da kayıt olduktan sonra bakın bu noktada hemen şurayı sizler için Türkçe'ye çevireyim. otuz A B D doları maksimum kayıt ödülleri, yani kayıt olduktan sonra direkt alabileceğiniz ödül. Aynı zamanda beş yüz A B D doları maksimum ödül gibi ödüller var. Bakın burada zaten Chelsea'nin resmi sponsoru olduğu için gayet güvenilir iki firmadan bahsediyoruz. İkisine de açıklamalarda bıraktığım linklerden kayıt oluşturup trade'lerinizi güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda Forex borsasında trade ediyorsunuz. Yani Forex trade edeceksiniz de X M Global'in indirimli şekilde kayıt ol-, olup trade edebileceğiniz linkini de gene aşağı bıraktım. Bu videoyu izleyerek kayıt olabilirsiniz. Buradaki kayıt olurken kullanacağımız kodumuz yetmiş iki T Q T olarak kullanacaksınız. yetmiş iki T Q T kayıt olurken ortak kodunu yazdığınız zaman sizlere, e, paranızı yatırdığınız kadar yüzde yüz şekilde bonus ve swap ve spread indirimleri tamamlanacak. Zaten komisyonunuz direktmen sıfırlanacak. Aynı zamanda aşağıda bıraktığım eğitim setlerimizde, Udemy'deki eğitim setlerimize de göz gezdirebilirsiniz. Hadi şimdi videoya devam edelim. Total iki tarafına baktığımız zaman Total iki altcoin'leri, yani B T C dışındaki altcoin'leri ifade eden bizim grafiğimizde. Bu grafikte dostlar şu an dirençteyiz. Ondan erkenden, yani erken de değil aslında, güzel yükseliş oldu da burada bu noktalardan kar alıyorum. Çünkü psikolojik trade yapılmaz arkadaşlar. Grafik bize ne gösteriyorsa onu trade etmemiz, etmek zorundayız. Biz trader'ız yani. Ondan dolayı psikolojimize hareket etmek yerine yok boğadayız, yok öyleyiz, yok böyleyiz diye hareket etmek yok dostlar. Bakın Total iki açıkça diyor ki ben kardeşim burada desteğimi kırdım ve burası dirençti ve tekrardan direnç oldu burası. Bu direnç tekrardan kırılıp kırmızıyı hedefleyebiliriz. Ama bu yeşil direnci kırılmadığı sürece, bakın yeşil direnç kırılmadığı sürece fiyat halen altcoin bazında bearish, düşen trendde dostlar. Ana altcoin'ler bakın. Bakın her altcoin bir değil zaten. Adayı gördünüz, zıpladı gitti. Her altcoin zaten bir değil ama Ethereum bazlı ana altcoin'lerde hala fiyatımız bearish'tir. Yani düşen trendde. Bu düşen trendlerin kırılması için bu en azından yeşil alanın Total ikide bir otuzun üzerine tekrardan günlükte atması gerek ki yeni bir high'lar yakalayabilsin burada. Bu olmadığı sürece Total ikide şu an dirençte ve şu an kar almak için güzel bir konumdayız arkadaşlar.
U S D T dominans. U S D T dominans güzel bir destekteydi. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler zaten eğitimleri alanlar biliyordur. U S D T dominans B T C'de ters korele şekilde çalışır. B T C bakın burada destekteyken U S D T dominansı çok güzel bir dirençteydi dostlar. Ve burada artık pin barında yaptı ve buradan düşüşe çok güzel bir şekilde başladı. Ondan dolayı B T C'de çok sert bir dönüş gördük. Bakın bunları hep analizleri birbirini destekleyerek yapıyoruz. Yani ben burada yetmiş dokuz bin dört yüz on ikiye bir destek çizerken, bir şeyler size söylerken bunu ekstra arkadan U S D dominansla diğer grafiklerle destekleyerek söylüyorum. Bir tarafımızdan sallamıyoruz yani arkadaşlar. Bu kadar sekiz on tane artık son seriye başladığımdan beri günlük video atıyorum. Neredeyse yüzde yüz doğrulukla trade etmemizin şeyi bu. Psikolojik değil, tamamen grafiklere bakarak trade yapıyoruz arkadaşlar. Olayımız bu kadar. Sakin sakin grafik bize ne gösteriyorsa onu tradeleyip geçiyoruz dostlar. Şimdi U S D dominans'ta gene bakın bu noktanın direncindeyiz, yani desteğindeyiz. B T C'de burası direnç olacaktır. Hatta biraz daha inip buraya kadar da gelip buradan bir sekip bakın buranın bakın çok güzel bir senaryo olur aslında. Gelip buradan tekrardan fiyatlar şöyle bir U S D dominans'ta şöyle bir hareket yaparsa mükemmel olur. Bakın günler öncesinden bilmiş oluruz. Şu an çok güzel bir yere kırdı. Burası artık U S D dominansı dört doksan altı. B T C'de nereye geleceğini bilmiyorum. Zaten bilmemiz mümkünatı yok. Bu noktalara gelebilir ama büyük ihtimalle Fibonacci'nin sıfır beş düzeltmesine ilk dediğim yere gelecektir. Bilmemizin mümkünatı yok çünkü bu değişken oranlı bir dominans. Sürekli U S D T basılıyor vesaire bir şeyler oluyor. Onlarla bir fiyat tahmini yapmak çok zor ama U S D dominansı direkt takip ederek buraya geldiğinde B T C'de desteği geldiğini unutmayın arkadaşlar. Fiyat buraya kadar gelip buradaki dirençteki şu iki likiditeyi alıp da sekerse buradan destekten tekrardan pozisyon deneyip bu sefer buradaki kırmızının altına kadar inmesine son boğa koşusu, son boğa çıkışına kadar, son boğa A T H'ını bu şekilde bir konjektürde yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Buna da B T C'de değil U S D dominansta B T C ters korele olacak şekilde karar vermemiz lazım. Şu an benim beklentim şu: bu noktanın dönüşte direnç olması, yani B T C'de de dört doksan altı seviyesi destek olması. Tabi direktmen dönmeyebilir. Günlük kapanışlarda takip edip yarın da yükseliş gelebilir B T C'de. U S D dominans da buraya kadar çekilir. Sonra birkaç gün rahatlamadan sonra tekrardan bam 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 son rally gelir diye düşünüyorum. İnşallah yükseliş bekleyenler, inananlar, spotta olanlar, long'da olanlar için dostlarım. Son bir rally Kasım'a kadar, her videonu söylüyorum bakın. Eylül, Ekim, Kasım.
benim için son tarihlerdir B T C'de. O saatten sonra asla ve asla long bakmayı düşünmüyorum. O zaman geldiğinde bakacağız. Çok fazla emin konuşmaktan nefret ederim. Sözümü yemek istemiyorum. Ama yıllardır yaptığım döngülere göre Eylül, Ekim, Kasım artık A T H'in gelmesi gerektiği tarihlerden bir oluyor. Ondan dolayı böyle bir konjektür yakalarsam çok böyle tarihsel döngüme de uyacağı için mükemmel ilerlemelerimizi kaydedeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Mart ayına geldik. Mart ayı riskli bir aydır normalde. Yani Mart ayları genelde Mart, Nisan, Mayıs düşüş aylarıdır dostlar. Bu aylara birazcık dikkat edeceğiz. Çok fazla kapılmayacağız. Ama son bir yükseliş için Eylül, Ekim, Kasım'a kadar ben artık biraz biraz rally'nin başlaması gerektiğini düşünüyorum. Grafik bize ne gösteriyorsa sonuçta onu trade ediyoruz. Düşünmek olmuyor. Grafik bize şu an bunu gösteriyor. Bunu trade edeceğiz. Yarın öbür gün U S D dominansa dirençler kırılır. B T C destekler kırılır. O zaman yapacak bir şey yok. O zaman düşüş yapacağız yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Trader dediğin dönektir. Grafik ne gösteriyorsa odur. Hiçbir şeye körü körüne inanmak, arkasından koşturmak yoktur arkadaşlar traderlığın kitabında. Şimdi görüşlerim bu şekilde. Güzel bir yükseliş yakaladık. Dediğim gibi yarın da yükseliş devam edebilir. Günlük kapanışta buraya kadar inip buradan şuraya kadar gelirsek burası B T C'de destek, U S D dominansta direnç olmasını beklediğim alan. Bu ikisini hem burada B T C'de Fibonacci sıfır beş düzeltmesini hem U S D dominansta tekrardan dört doksan altıya geri çekilmeye yaşayıp ve dört doksan altının direnç olması fiyatta, yani B T C'nin destek olmasını bekliyorum dostlarım. Yarın görüşmek üzere. İnşallah başımıza Allah tarafından bir şey gelmezse yarın güncelleme videosunu çekip sizlerle paylaşırım. Hoşçakalın dostlar.